Aşağıda 4 haneli bir sayaç verilmiştir. Sayaç çalıştığında mavi bölmelerin oluşturduğu 19 sayısı sabit kalıyor. Sarı bölmelerin oluşturduğu 12 sayısı ise birer birer artarak 99'a kadar ilerliyor. Buna göre sarı bölmelerin oluşturduğu iki basamaklı sayılardan kaç tanesi 19 ile aralarında asal değildir? Şimdi bu sarı bölgedeki sayıların 19 ile aralarında asal olmaması için 19'un katlarını almaması gerekiyor. Yani nedir 19'un katları? 19, 19 ekledik 38, bir 19 daha eklersek 57, bir daha 19 ekledik 76, bir tane daha ekledik 95 olmuş oldu. Yani 19'un 1, 2, 3, 4, 5 tane katını yazamıyoruz. Eğer bunları yazarsak aralarında asallık bozulacak. Bize kaç tane olduğu sorulduğu için doğru cevap C seçeneği diyeceğiz. Kütlesi 5 gram olan bir zincire kütlesi 2 üzeri 2 gram olan boncuklardan 4 adet, kütlesi 2 üzeri eksi 1 gram olan boncuklardan ise 8 adet takılarak bir kolye yapılmıştır. Buna göre bu kolyenin toplam kütlesi kaç gramdır? Şimdi kolyenin zaten bir zincirinin kütlesi var 5 gram olarak bunu aldık. Bir de iki tane boncuk türü var. Bir tanesinin kütlesi 2 üzeri 2 grammış. Bundan 4 tane takılacakmış. O zaman 2 üzeri 2 ile 4'ü çarparsak buradan gelecek toplam kütleyi buluruz. Daha sonra devam ediyoruz. Kütlesi 2 üzeri eksi 1 gram olan boncuklardan da 8 tane takılıyormuş. 2 üzeri eksi 1 ile 8'i çarptığımızda da buradan gelecek kütleyi buluruz. Ve bize toplam kütle sorulduğu için buradaki işlemin sonucuna bakacağız. 2 üzeri 2 4 yapar. 4 kere 4 16 gelecek buradan. 2 üzeri eksi 1 8'i şöyle düşünebiliriz. Şu kenarda 2 üzeri eksi 1 çarpı 8'i 2 üzeri 3 olarak yazdığımız zaman tabanları aynı, üstleri toplarız. 2 üzeri 2 yani buradan 4 gelir. Artı 4 diyelim. Bir de şurada 5'imiz vardı. Toplarsak 25 buluyoruz. 25 de 5 üzeri 2 olacak. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Aşağıda santimetre cinsinden eş bölmelere ayrılmış 30 santimetrelik bir cetvel verilmiştir. Esnemeyen bir ipin uçlarından biri. Bu cetvelin üzerindeki santimetre cinsinden bir doğal sayıya karşılık gelen bir noktaya şekildeki gibi sabitlenmiştir. İp cetvelin kenarı ile çakışacak biçimde gergin olarak tutulduğunda ipin diğer ucu 19 ile 20 arasında 20'ye yakın bir noktaya veya 4 ile 5 arasında 4'e daha yakın bir noktaya karşılık gelmektedir. Buna göre bu ipin santimetre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada şunu yapacağız. Bizden ipin uzunluğu istendiği için ipin uzunluğunu x olarak alırsak, ipin bir ucu 19 ile 20 arasına geliyormuş. Şöyle gösterelim. 19 ile 20 arasında bir noktaymış ama 20'ye de daha yakın olduğu söyleniyor. Dolayısıyla buradaki ipin uzunluğunu göstermek istersek şu şekilde olacak. X olarak gösterelim. Aynı zamanda ipin diğer ucu da 4 ile 5 arasındaki bir noktaya gelecekmiş ve 4'e de daha yakın olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla ipin şu ucu da şu noktaya kadar gelecek. Burası da x olacak. Şimdi bu iki tane ipin toplam uzunluğuna biz 2x dersek, 2x'in bulunduğu aralığı yazmaya çalışalım şimdi. Dikkat edersek 2x, yani iki tane x'in toplamı 20 eksi 4'ten daha küçük olduğunu fark ederiz. Yani 20'den 4'ü çıkarttığımız zaman daha küçük olacak. Şöyle 20 eksi 4 diyelim. Aynı zamanda 19'dan 5'i çıkarttığımız zaman bulduğumuz sayıdan da daha büyük olacak. 19 eksi 5 diyelim. Yani burası 14 küçüktür, 2x küçüktür, 16 olacak. Ve 2'ye böldüğümüz zaman da 7 küçüktür, x küçüktür, 8 olarak buluyoruz. Peki hangi sayıya daha yakın onu nasıl anlayacağız? 7'ye mi 8'e mi? Onu da şuradan anlıyoruz. Şimdi buradaki noktalar 20'ye yakın ve 4'e yakın olan noktalar. Dolayısıyla 20'den 4'ü çıkarttığımızda bulduğumuz 16 sayısına daha yakın bir değer olacak. Ve biz de buradan böyle bir yorumla 8'e daha yakın olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani şöyle o zaman düzenleyelim. Aslında bu x'in alabileceği değer kök 64 ile kök 49 arasında bir değer olacakmış. Şimdi buna göre şıklara bakacağız ama kök 64'e yakın olacağını unutmayalım. A şıkkına geldiğimizde 5'i kökün içerisine aldığımızda kök 75 oluyor. B şıkkına baktığımızda 3 kökün içerisine gelirse kök 63 oluyor. C şıkkında 3 kökün içerisine geldiğinde kök 54. D şıkkında da 5 kökün içerisine geldiğinde de kök 50. Kök 64'e yakın ve kök 64'ten küçük sayı B seçeneği olduğu için doğru cevap B seçeneği olacaktır. Bir ilin 2019 yılının Haziran ve Temmuz ayları sonundaki nüfusunun cinsiyete göre dağılımları aşağıdaki daire grafiklerinde gösterilmiştir. Temmuz ayında erkek nüfusu Haziran ayına göre 1000 artarken kadın nüfusu değişmemiştir. Buna göre Haziran ayı sonundaki kadın ve erkek nüfusunu gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle ilk grafiğe baktığımız zaman kadın ve erkekleri gösteren açılara bakarsak şurası 179 verilmiş. O zaman kadınların bulunduğu bölgenin açısı da 181 derece olacaktır. Bu açılarla orantılı olarak erkeklerin sayısına 179x, kadınların sayısına da 181x diyelim. Daha sonra Temmuz ayında ise erkeklerin nüfusu Haziran ayına göre 1000 artmış. Dolayısıyla Temmuz ayı sonunda erkeklerin sayısı 179x artı 1000 olması gerekirken kadınların nüfusu değişmemiş. Yani kadınların nüfusu yine 181x olacak.
Burada şu kısma dikkat edelim. Kadın ve erkeklerin bulunduğu açıların dikkat edersek eşit olduğunu görüyoruz ikinci grafikte. Dolayısıyla bizim burada bulduğumuz sayılar da birbirine eşit olacaktır. Yani şu 181x ile 179x artı 1000'i birbirine eşitlememiz gerekecek. Eşitleyelim şurada. 181x eşittir 179x artı 1000 diyoruz. 179x'i karşı tarafa atıyoruz. Burası 2x oluyor. 2x eşittir 1000 olduğu zaman x'i de biz 500 olarak buluyoruz. X 500 ise ve soru bizden ne istiyor diye baktığımızda Haziran ayı sonundaki kadın ve erkek nüfusunun sütun grafiğinde gösterilmiş hali. Yani x'i yerine koymamız isteniyor. 181x'i bulalım o zaman. 181x'i nasıl bulacağız? 181 çarpı 500 diyeceğiz. Ve çarptığımızda da buradan 90.500 olarak buluyoruz kadın nüfusu sayısını. Erkek nüfusunu da bulalım. 179x'i bulmak için de 179 ile 500'ü çarpmamız lazım ve çarptığımızda da 89.500 olarak buluyoruz. Ve şıklarımıza da baktığımızda bizim bulduğumuz bu cevap D seçeneğinde görünüyor. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. Bir okulda 4 farklı spor dalında kurs düzenlenmiştir. Her bir öğrenci sadece bir spor dalından kursa katılabilecektir. Kursa katılan öğrencilerin sayılarının spor dallarına göre dağılımı aşağıdaki kareli zeminde verilen daire grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre bu kursa katılan öğrenciler arasından rastgele seçilen bir öğrencinin voleybol spor dalına katılmayan bir öğrenci olma olasılığı kaçtır? Yani kursa katılan tüm öğrenciler arasından seçeceğiz. O zaman tüm durum nedir? Tüm durum tüm öğrencilerin sayısı. Biz buradaki açılara baktığımızda öğrenci sayısını 16x olarak alırsak rahat ederiz. Çünkü futbol ve basketbol 90 derecelik kısmı alıyor. Yani 4'te 1'lik kısmı. Dolayısıyla futbol 4x ve basketbolda 4x olur. Tenise geldiğimizde 90 derecenin de yarısı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buraya da 2x'lik bir öğrenci düşüyor. Yani voleybol oynamayan öğrenci sayısı aslında 4x artı 4x artı 2x yani 10x olacak. Biz bu tüm öğrenciler arasında voleybola katılmayan öğrencileri nasıl seçeriz? Voleybola katılmayan öğrenciler diğer spor dallarına katılmışlardır. Yani 10x bölü 16x deriz. İstenen bölü tüm durum yaptık. X'ler gider ve gerekli sadeleştirmeler yapıldığında 5 bölü 8 olarak buluyoruz voleybol spor dalına katılmayan öğrenci sayısının olasılığını. Doğru cevap o zaman A seçeneği olacaktır. Aşağıda uzun kenarının uzunluğu 2x desimetre, kısa kenarının uzunluğu 1 desimetre olan dikdörtgen şeklindeki beyaz renkli fayanstan yeterli sayıda verilmiştir. Bu fayanslardan her biri uzun kenar uzunlukları farkı 6 desimetre olacak şekilde iki parçaya ayrılarak büyük olan parça sarıya, diğeri maviye boyanmıştır. Elde edilen sarı ve mavi renkli fayanslar aşağıda verilen sırada kenarlarından çakıştırılarak bir duvar süslemesi yapılmış ve bu süslemede x adet sarı fayans kullanılmıştır.
Bu süslemede kullanılan sarı ve mavi fayansların duvarda kapladığı alanı desimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle buradaki beyaz fayansın uzun kenarı 2x desimetre verilmiş ve burada iki parçaya ayrıldığı zaman da buradaki kenar uzunlukları arasındaki fark 6 desimetre olacakmış. Bunu hemen görebilirsek sarıya x artı 3, maviye de x eksi 3 verirsek ikisinin toplamı 2x olur, farkları da 6 olur. Peki ya göremezsek ne yapacağız? Göremezsek de mavi fayansın kenar uzunluğunu A olarak alacağız. Sarı fayans daha uzun olduğu için A artı 6 almalıyız ki aradaki fark da 6 olsun. Dolayısıyla burada A ile A artı 6'yı toplayarak 2x'e eşitleyeceğiz. Yani 2A artı 6 2x olacak. Bizim burada amacımız A'yı bulmak olduğu için 2A'yı yalnız bırakacağız. 2x eksi 6 yazacağız ve A'nın değerini bulmak için de her iki tarafı 2'ye böleceğiz. Böldüğümüz zaman da burası x eksi 3 olacaktır. Yani mavi fayansın yine uzunluğunu x eksi 3 bulduk. Sarı fayansın uzunluğu da x artı 3 olacaktır A'ya 6 eklediğimizde. Şimdi bizden alanlarının toplamı istendiği için aslında şunu fark ediyoruz. Buradaki fayansın kısa kenarı 1 desimetre olduğu için aslında bulduğumuz bu kenar uzunlukları aynı zamanda bunların alanları da olmuş oluyor. Şimdi bu şekilde aşağıdaki örüntüyü bir inceleyelim. Çünkü tekrar eden bir şekil. Şimdi sarı ve bir mavi bloğu şeklinde devam etmiş. Yani sarı mavi, sarı mavi şeklinde gidiyor. En son sarı mavi şeklinde gittikten sonra sarının yanında mavi blok yok. Ve bize diyor ki x tane sarı fayans kullanılmış. Dolayısıyla bu sarıdan x tane tekrar edildiyse maviden de x eksi 1 tane tekrar edilmiş olacak. Dolayısıyla sarıların alanlarını bulmak için x çarpı x artı 3 deriz. Ne kadar alan kapladığını buluruz. Artı x eksi 1, çünkü maviler sarılardan bir tane eksik olacak. Mavilerin alanı ne kadar? X eksi 3 deriz. Ama bu dediğimiz şey bir tane mavi blok için geçerliydi. Burada 3 tane var. 1, 2, 3 tane kare bir bloğu oluşturduğu için bir de çarpı 3 dememiz gerekecek. Ve bu işlemi yapmak için de x'i dağıtacağız tabii ki. X kare artı 3x buradan gelecek. Bir de şuradaki çarpma işlemini yapmamız lazım. Bunu da şöyle yapıyorduk hatırlarsak. X ile x'i çarpıyorduk, x kare. X ile eksi 3'ü çarpıyoruz, eksi 3x. Eksi 1 ile x'i çarpıyoruz, eksi x. Eksi 1 ile eksi 3'ü çarpıyoruz, artı 3. Ve bununla bir de 3'ü çarpmamız lazım. Buraya dikkat edelim. Çünkü 3'ünün çarpımıyla toplayacağız. X kare eksi 4x artı 3 olacak. Bunu 3 ile çarpacağız ve sonra da toplama işlemi yapacağız. X kare artı 3x olarak. 3'ü parantezin içine dağıtalım aynı zamanda. X kare artı 3x kalsın. Artı 3x kare eksi 12x artı 3 kere 3'ten 9 geldi.
X kare ile 3x kareyi toplayabiliyorduk. Benzer terim. Burası 4x kare oldu. 3x'ten 12x'i çıkarttık. Eksi 9x oldu. Ve artı 9'u da yazdık. Cevabı 4x kare eksi 9x artı 9 olarak buluyoruz. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. İçinde eşit kütlelerde ürün bulunan iki çuvaldan birinde pirinç, diğerinde bulgur vardır. Pirinçten 16 kilogram satıldıktan sonra çuvalda kalan pirincin tamamı kütleleri birbirine eşit olacak şekilde 3 pakete, bulgurdan 12 kilogram satıldıktan sonra çuvalda kalan bulgurun tamamı ise kütleleri birbirine eşit olacak şekilde 4 pakete ayrılmıştır. Son durumda bir adet pirinç paketinin kütlesi bir adet bulgur paketinin kütlesinden 4 kilogram fazla olduğuna göre başlangıçtaki çuvalların birinde kaç kilogram ürün vardır diye sorulmuş. İçinde eşit kütlelerde bulunan iki tane çuval var. Pirinç ve bulgur çuvalı. Eşit kütlelerde diyorsa o zaman başlangıç miktarlarını ikisinde x kilogram alalım. Pirinçten 16 kilogram satıldıktan sonra x eksi 16 kilogram kalır. Kalan pirincin tamamı da kütleleri birbirine eşit olacak şekilde 3 pakete, yani o zaman 3'e böleceğiz ki her bir pakette ne kadar kilogramlık pirinç var bunu bulalım. Bulgurdan da 12 kilogram satıldıktan sonra, yani bulgurun da başlangıçta kütlesi x'ti, 12 kilogram satıldıktan sonra kalan bulgurun tamamı yine kütleleri eşit olacak şekilde de 4 pakete ayrılmış. Son durumda bir adet pirinç paketinin kütlesi, yani burası bir adet bulgur paketinin kütlesinden 4 kilogram fazlaymış. 4 eklersek pirincin kütlesini de bulmuş olabiliriz bir paketinin. Ve buradaki aslında denklemi çözmemiz lazım. Bunu çözmemiz için de öncelikle kesirli sayılarla uğraştığımız için payda eşitlememiz gerekiyor. Yani 4'ün altında gizli bir 1 var. O zaman bu 3'ü 4 ile genişletirsek, 4'ü 3 ile genişletirsek, 1'i de 12 ile genişletirsek paydaları eşitleriz. Burada 4 ile x eksi 16'yı çarpacağız. 4x eksi 64 bölü 12 olacak. Eşittir. 3x eksi 36 bölü 12 artı 48 bölü 12 olacak. Şimdi paydalar eşitlendikten sonra artık paydalarla bizim işimiz kalmıyordu. O yüzden artık paylarla devam edeceğiz. O zaman daha düzenli bir şekilde yazdığımız zaman 4x eksi 64 eşit olacak 3x eksi 36 ile 48'i toplarsak artı 12 olur. Şimdi buradaki denklemi çözelim. 3x'i karşı tarafa atalım. Eksi 64'ü de diğer tarafa atarsak x'i biz buradan 76 olarak buluyoruz. Yani başlangıç kütleleri 76 kilogrammış. Bize neyi sormuştu? Başlangıçtaki çuvalların birinde kaç kilogram ürün vardır diye sormuştu. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Bir pastanedeki yaş pastaların büyüklüklerine göre kütlelerinin gram cinsinden değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Serkan doğum günü için küçük, orta ve büyük boy pastaların her birinden birer adet almıştır. Buna göre Serkan'ın aldığı pastaların toplam kütlesinin kilogram cinsinden alabileceği değerleri gösteren sayı doğrusu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi doğum günü için küçük, orta ve büyük boy pastaların her birinden birer tane alınmış. O zaman biz toplam kütleyi bulmak için her birinin birer tane alındığında hesaba katarak bunları toplayacağız. Topladığımızda da gram cinsinden bulacağız. Son durumda bir de onları kilograma çevirmemiz gerekecek. Şimdi şuradaki toplama işlemini yaptığımız zaman şurası 0 olur. Burası da 0. Elde var 1 dedik. Şurası 5 oldu ve 4500 oldu. Yani 4500 gram da bizim için ne yapar kilograma çevirirsek 4,5 kilogram olur. O zaman bu bir kenarda dursun. Bir de en fazla olan duruma bakalım. En fazlayı da topluyoruz şimdi. 0, 5 oldu. Şurası 2 ve şurası da 5. Yani 5250 gram da burası oldu. Yine bunu da kilograma çevirirsek 5,25 kilogram olmuş oldu. O zaman alabileceği en küçük değer 4,5 iken en büyük değer de 5,25 kilogram olacak. Doğru cevap A seçeneğindeki gibi olacaktır diyebiliriz. Aşağıdaki kareli zeminde verilen iki dikdörtgenin çevrelerinin uzunlukları arasındaki fark 12 santimetreden büyüktür. Buna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi burada çevrelerine bakacağız ama şuradaki uzun kenarlara dikkat edersek bunların aynı olduğunu söyleyebiliyoruz. Bunu da şuradan söylüyoruz aslında. Şimdi şu noktaya baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 birim aşağısı ve 1, 2, 3 birim de yan tarafı, sağ tarafında kalıyor. Yine aynı şekilde bakarsak şu noktaya 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Yani şu verilen uzaklıklar arasındaki oran sabit kaldığı için dikdörtgenlerin uzun kenarlarının da aynı olduğunu söyleyeceğiz. Dolayısıyla çevreleri arasındaki farkı bulurken zaten şuradaki kenarla şuradaki kenar çıkartıldığı zaman birbirini götürecek. Aynı zamanda şuradaki kenarla şuradaki kenar da çıkartıldığı zaman birbirini götürecek. Ve yine şuradaki bir tane kenarda bunu götürecek. Bir tane kenarda şunu götürecek. O zaman çevreleri arasındaki fark şuradaki iki tane kenarın toplamı kadar olacak. Peki bu kenarların uzunluğu ne kadar? Bunu nasıl bulacağız? Bize buradaki karelerin uzunlukları x santimetre olarak verilmiş ve biz de burada dikkat edersek köşegen uzunluğunu arıyoruz. Yani şuradaki uzunluğu arıyoruz. Köşegen uzunluğunu da nasıl hesaplıyorduk? X, x, şurası da x kök 2 oluyordu. O zaman her birinin uzunluğu x kök 2 ise 2x kök 2 yapar. 2 çarpı x kök 2 yani. İşte bu çevreleri arasındaki farktır ve bu fark 12 santimetreden büyükmüş. Yani o zaman büyüktür 12 diyeceğiz. Her iki tarafı 2'ye bölebiliriz. X kök 2 büyüktür 6 olur. X'i yalnız bırakacağımız için yine her iki tarafı kök 2'ye bölersek x büyüktür 6 bölü kök 2 olacak.
Şimdi paydada köklü bir sayı vardı. Bundan kurtulmanın yolu yine aynı sayıyla genişletmek de hatırlarsak. Burayı kök 2 ile genişletme işlemi uyguladığımız zaman artık yukarısı 6 kök 2 bölü alt kısımda 2 olacak. Ve biz burada artık şöyle davranacağız. Şu x'i alt tarafa almış olalım. Yani x büyüktür 6 kök 2 bölü 2. 2 ile de 6'yı sadeleştirirsek 3 kök 2 olur. X büyükmüş 3 kök 2'den. 3'ü de kökün içine alırsak x büyüktür kök 18 olur. O zaman şimdi x'e bakalım. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sorulmuş. Yani 18'den büyük bir tam sayı arıyoruz ama en küçük tam sayı arıyoruz. Bu da kök 25 yani 5 sayısına karşılık geliyor. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Dikdörtgen biçimindeki iki özdeş etiket dik dairesel silindir ve karedik prizma şeklindeki kutuların etrafına alt ve üst tabanlardan eşit uzaklıkta olacak şekilde yapıştırılmıştır. Bu durumda silindir şeklindeki kutuya yapıştırılan etiketin AD ve BC kenarları çakışmış, kare prizma şeklindeki kutuya yapıştırılan etiketin ise AD ve BC kenarları arasındaki uzaklık 6 cm olmuştur. Bu kutuların hacimleri birbirine eşit olduğuna göre etiketlerden birinin bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Şimdi özdeş etiketlerden bahsetmiş ve bu etiket silindirin etrafını tam sarmış. Biz bu silindirin etrafını yani çevresini hesaplarsak o zaman dikdörtgenin uzun kenarını bulmuş oluruz. O zaman şöyle diyelim, buradaki silindir de daire şeklinde yüzeyden oluştuğu için buranın çevresi 2 pi r'den hesaplanır. 2 çarpı pi'yi 3 alınız demiş. 3 alalım. Yarıçapı da 9 santimetre olarak vermiş. 2 çarpı 3 çarpı 9'dan buradan 54 santimetre gelecek. Buradan da şunu anlıyoruz. Aslında buradaki dikdörtgenin uzun kenarı 54 santimetre. Aynı zamanda özdeş etiketler oldukları için diğer etiketin de uzun kenarı 54 santimetre olacak. Hemen karedik prizmaya geçelim. Karedik prizmanın etrafını sardığında da 6 santimetrelik bir açıklık olmuş. Biz bu 54'e 6 eklersek eğer 60 santimetre olarak buluruz. 60 santimetre nedir? 60 santimetre burada karedik prizmanın kenar uzunlukları toplamıdır. 4 tane kenarı olduğu için ve bu kenarlar eşit olduğu için 60'ı 4'e böleriz ve bir kenarının uzunluğunu 15 santimetre olarak buluruz. 15 santimetre yazalım. Şimdi burada artık şöyle devam edeceğiz. Hacimlerin eşit olduğu bilgisini de kullanalım. Hacimleri eşit demek ne demek? Silindirin hacmi neydi? Pi r kare h'tı. Pi r kare h eşittir. Karedik prizmanın hacmini de şöyle hesaplıyorduk. Taban alanı çarpı yükseklik. Şimdi pi'yi 3 alınız demiş. Biz de pi'yi 3 alarak başlayalım. R kare yani 9'un karesi Çarpı h yani yükseklik. Yükseklik de şurası. Biz şimdi yüksekliği nasıl bulabiliriz? Buradaki dikdörtgenin etiketin yani şu kısmını biz x olarak kabul edersek bir de 5'er santimlik yerler var kenarlarında, burayı x artı 10 olarak söyleyebiliriz. O zaman yüksekliğini x artı 10 olarak alalım. Eşit olmalı. Taban alanına bakıyoruz kare dik prizmanın. Tabanı bir kare olduğu için ve kenar uzunluğu da 15 olduğu için 15'in karesini aldık. Çarpı h yani yükseklik. Şimdi buranın yüksekliğini bulacağız. Etiketin şuradaki kısa kenarını x olarak almıştık biraz önce. O zaman yükseklik dediğimiz kavramda x artı 12 olacak. 2 tane 6'yı da eklemeyi unutmuyoruz. Şimdi burada şöyle yapalım. Birbirini götürecekler çünkü. Şurayı çarpma işlemini şuraya alırsak 3 çarpı 9 çarpı 9 çarpı x artı 10 dersek eşittir 15 çarpı 15 çarpı x artı 12 dersek. Şimdi burada sadeleştirebiliriz. Yani 15'i 3'e böldük 5, 9'u 3'e böldük 3. Yine 15'i 3'e böldük 5, 9'u 3'e böldük 3. 3'ün 3. kuvveti yani burası 27 oluyor. 27x artı 10 ile çarpılacak eşittir 25 çarpı x artı 12 de burası olacak. Şimdi burada bir dağıtma işlemi uygulayacağız. 27'yi parantezin içerisine dağıtacağız. 27x artı 270 eşittir 25x, 25x artı 300 olarak yazarız. 25x'i karşı tarafa atarsak 27x'ten 25x çıktığı zaman 2x olur. 270 de karşı tarafa atarsak eksi olarak 300'den 270 çıktığında 30 olur. Her iki tarafı 2'ye bölerek x'i 15 olarak son durumda hesaplarız. Yani kısa kenarı 15 santimetreymiş. Bizden de ne istiyordu? Buradaki etiketlerin bir yüzünün alanı isteniyordu. O zaman 54 ile 15'i çarptığımız zaman da alanı hesaplayabiliriz. Yani çarpımlarının sonucu 810 santimetre kare olacak. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.